Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii İstanbul Jewelry Show'da açılış heyecanı yaşanıyor. Türkiye'nin dört bir yanından kuyumcu oda ve dernek başkanlarımız da İstanbul'da. Çok değerli bir başkanımız Ünye'den geldi. Ünye Kuyumcular Derneği Başkanı Nuri Başkanımız, Nuri Kumaş. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz efendim. Başarılar diliyoruz. Ee, hoş bulduk.
Çok sağ olun. Bir İstanbul Jewelry Show'da daha
Evet, onun heyecanını, mutluluğunu yaşıyoruz hep beraber. Gördüğünüz gibi en değerli vakitlerimizi, en değerli mağazalarımızı bırakıp bu önemli organizasyona katılmak ve açılışını yapmak üzere üç dört gün burada bulunacağız. Biliyorsunuz Türkiye altında dünya çapında yarışır ve tasarımda ilk sıralarda olan bir ülke haline geldi. Biz de buna dernek başkanları olarak katılmak için, yeni yeni versiyonları bulmak için, yeni yeni buluşlarla, toplantılara katılmak için buradayız. Arkadaşlarımızı temsilen. İnşallah güzel bir fuar olur diye düşünüyorum.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ünye'de işler nasıl, onu da soralım.
Şimdi sizi Ünye'ye davet ediyorum. Biliyorsun Ünye ile dünyayı tartmışlar, Ünye ağır gelmiş. O yüzden Ünye'nin sahildeki olan güzelliği ve görseli görmenize değer. Bütün herkesi, bütün arkadaşlarımızı, yolu düşen herkesi Ünye'mize davet ediyoruz. Biz her zaman onlara misafirperverliğimizle ağırlarız, bakarız. Ünye'de mesleki olarak da yaklaşık yirmi beş kuyumcumla beraber, ben üyemle beraber hizmet ediyorum. iki bin on yedi yıldan beri de dernek başkanlığını sürdürüyorum. Ünye'de işlerimiz çok iyi. Hatta iki bin yirmi üç yılını Kuyumcular Yılı bölgemde ilan edebiliyorum.
Başkanım, özellikle son dönemde bu sarrafiyede sıkıntılar vardı. Bazı konularda tedarikte sıkıntılar yaşandı. Siz neler yaptınız? Aştınız mı bu problemleri?
Şimdi aşamadık, şöyle aşamadık. Eğer sorunlar merkezde sorunsa yörelde bu sorunlar maliyete yol açıyor. Nedir bu? Bugün bir altmış beş olan hası olan, bir altmış altı bir altmış yedi hası olan çeyreği bir yetmiş altı bir yetmiş yedi civarında para ödeyerek, yani tanede ciddi paralar ödeyerek sorunları aştık. Malum darphanede yetiştiremiyor. Dün de Mustafa Atayık Başkanım da açıkladı. Ona da kulak vermeye çalıştım. Yöremizde gerek alışları yüksek tutarak, gerek de ürün tedariğinde yatırım olarak kullanacakları takıda değil de yatırımda farklı değerlendirecekleri de diğer ürünlere yönlendirerek bu sorunları çözmeye çalışıyoruz.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
İyi yayınlar diliyoruz. Herkesi Ünye'ye bekliyoruz.
İyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.